Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni şok görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkını'nda neler baş verir arkadaşlar? Ferit Solu yine Pelin evinde alıyor ama Pelin evde olmuyor. Pelin evi terk etmiş. Neler baş verecek? Pelin'in hain planıyla herkesi şok eden görüntüleri sizlerle de bölüşüyorum. Yepyeni olay yaratıcı şok fotoğrafları sizlerle de bölüşüyorum. Yalı Çapkını'nın en son görüntüleri herkesi şok etti. Neler baş veriyor arkadaşlar? 21. bölümün en son fotosuyla karşınızdayız. Kanalıma geçip abone olursunuz da sevinirim. İyi seyirler arkadaşlar.